I got supplies.
Selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, DP bulduk. Önümüzde adam var. Tam milyon tane adam var. Tam diğerini de ben baydım. Bak sen bak.
I need a weapon.
Bak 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 bak. Uyanık. Sen kimi rushlıyorsun ya? Sporcu musun sen? Altımda adam var bu arada. Yeni adam indi, bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Kimi lootluyorsun sen? Aa! Tüh, kaçtı adam ya. Buradaki adam ne yapıyor? Yok yani. Cidden beni mi vurdun ya?
I've located the next play zone.
Adam kaçtı bu arada. Ya botçuk. Çalma kilimi lütfen, mermi kalmadı. Tüh. Ölmedi adam. Hayırlısı. Evet, şimdi bizim mermi bulmamız lazım, yoksa öldük. İnşallah bulabilirim. Dur bakalım, adamlar geliyor çünkü. Oyun, mermi ver çabuk çabuk çabuk. M7 alırım vallahi. Hiç yoktan iyidir.
I got supplies.
Tamam, M7'yi aldık. Şöyle killerimizi çekelim. Sanki ben burada bir kişi daha baymadım mı? Baydım. Nereye gitti? Allah Allah. Büyük ihtimal tuttular. Heh, baygınım da öldü. Çok güzel. Halen adam var arkadaşlar. Vektörünü alayım kardeşim, böyle olmaz. Lazım. Yanımda şöyle bir fullleyeyim hemen. Rush yemeden. Halen adam var. Nasıl yapabiliriz bak. Oha, baydım bu arada. Çok süper değil mi? Bence çok süper. Ama molotof atmam lazım da. Diğer adam gelip beni vurmasın. Ha, rushlıyor onu. Rush mı attı? Bombaya. Aa, benim kili de çekti.
I got supplies.
Uy! Çok güzel. Selamun aleyküm. İki baygın. Hay Allah. <laughs> Vallahi çok iyi aldık burayı arkadaşlar.
Şöyle hemen şurayı lootluyorum. Ortada ne varmış loot? Oh, ver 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 ver. Silahı almışlar bu arada herhalde. Ya da bu adam da o silah. Yo. Ha, Groza var, okey. Groza'yı alırım. En sevdiğim silahlardan birisi bu arada Groza arkadaşlar. Aha. Bot kime sıkıyorsun? Harbiden kime atıyor bu bot? Adam mı var? Aa, vallahi adam var he tarlada. İyi ki botçuk gelmiş. Beleş kill aldık vallahi. Gidelim hadi. Arkadaşlar bu arada İzmir'de deprem oldu 4.1. Allah'a şükür azıcık hissettik. Bakalım. Tamam. Adamı içeriye sürünecek. Ama ben onu çekeceğim. Hayda. Ah, bir tane AVM'm olaydı var ya, çok güzel olurdu. Adamı rushlayayım mı? Hadi rushlayalım. Çatıdan bir şeyler yaparız ya. Adam şu anda pustu içeri. Vallahi adam pustu içeri. Acaba da halen küçük odada mı? Aa, buggy geldi. Ne alaka? Yandı. Şimdi sana da geleceğim. Bekle. Bence bu arkadaşların adamı o gelen. Ben öyle düşünüyorum. Bilseydim sıkardım ya. Duracak sandım da durmadı. Hüh. Kaçtı mı? Kaçmış. Nereye gitti? Neyse, yapacak bir şey yok. Bu adamları lootlayayım, ondan sonra alana doğru gidelim. Oy oy. Dur bakalım. Uzatılmış varsa alırım ya. DBS oynuyor adam. Şuna bakar mısın? Psikopat mısın be kardeşim? Araba nerede? Heh. Buggy'yi alalım gidelim. Tamamdır. Kaç param var? 99 param var. Bir param eksik. Çek almam için birazcık daha para bulmam lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Adam vursam aslında güzel olur. Dur bakalım. Burada vardır birileri. Adamlar fişek atmış. Evet, yerleri çok iyi bu arada. Şurada buggy'nin sesini keseyim.
Kaç kişiler ya? Bot bu vurduğum ha. Adam değil bu arada. Çatıda mı o? Sanki çatıda gördüm. Of ya. Botçuk infomu verdi. Ha gördüm. Bak birisi çatıda. Diğeri de aşağıda. Oha oha. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Vallahi korktum, billahi korktum. Ay adamda AMR var. Baygın verdi. Aa kitim yok.
Play zone.
Kardeş niye orada pusuyorsun? Adamı var. Alt eğimde. Smoke attı kendine. Tüh. Adam benim kili mi çekti yoksa başkasını mı çekti? Ben buradan kaçarım bu arada. Hiç duramam. Kusura bakmayın. Zaten rezondayız. Kaç kaç kaç. Benim parayla birazcık kit mermi almam lazım yoksa öldüm. Kardeşim bana mı sıkıyorsunuz gerçekten yani? Oradan ta bana mı sıkıyorsun? Ben ne yaptım ya? Ben size ne yaptım ya? Bu kil nedir böyle? Şuradaki buggy'yi alayım hemen. Hemen şöyle bir markete gidelim. Marketten kit alacağım, mermi alacağım, uzatılmış alacağım. Hayda bir dakika. Beni çağırıyorlar. Beni çağırıyorlar da o adam beni gördüğü için beni çağırıyor bu arada. Hani? Hani nerede ya? Ha gördüm. Aferin sana. Pusucu. Devam edelim hemen. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar için de şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Burada adam var mıdır? Bence vardır. Yani lootlamaya gelmiş olabilirler. Barek. Dün de bir canlanma kartınız bitmiyor ya.
Ha, şöyle. 50'lik şarjörü takalım ya. Değil mi? İşimizi daha çok görür. Öyle birazcık daha mermi atsam. Heh. Tamam değil. Şu şarjörümü de şöyle değiştireyim hemen. Adamlarda AVM falan var. Sıkıntı yaratacak bana ya. Gelmişken aracımıza yakıt da dolduralım. Hemen bakıyorum alan nerede? Oo, Pochinki'de. Hayda. Bizim Pochinki'ye girmemiz lazım bu arada. Dur bakalım. Aa, Rozhok'ta adamlar var. Bomba işareti çıktı haritada. Ne alaka ben de bilmiyorum. Aa, gördüm. Sarı evde. Aha. Abi ya. Şimdi ben bu adamı oynarım ama bu adamın sniper'ı var değil mi? AVM'si var. Vallahi herkes bayıyor. E bayı. Bari onları oynayayım, ne yapayım? Ama birazcık kalabalıklar. Nasıl yapacağız? AVM'liyi vurup aslında silahını alsaydım çok güzel olurdu. Alana gidelim, alan dışıyız vallahi. Ama burada beklerim o adamı. AVM'li ne yaptı acaba? Bu adam alan dışı aslında, çıkması lazım. Hadi. Alana öleceksin ha şimdi. HS'de. Neyse sıkıntı yok. Alan dibi beklerim. Alan geliyor. Hemen şöyle bir alana gireyim de. Onu bekleyeceğim. Tabii kimse yoksa bekleriz.
I've located the next play zone.
Şöyle etrafa da bakayım, ne olur ne olmaz. Evet, ne yaptı bu çocuk? Adam indi.
4x ne yapıyorsun be? Çok sektin ha. Birisi bana sıktı bu arada. Tamam, ben bu adamı vurdum. Hatta lootuna bakabilirsem bakayım. Birazcık loot alayım ondan. Mermi lazım. Dur bakalım var mı bir şeyler. Uçarak gelmiş alana. Nerede vurdum? İnşallah bir şeyler vardır ya. Alan da geliyor. Heh, ver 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 ver. Tamamdır. Gidebiliriz artık alana doğru. Alan nerede? Oo, çok sıkıntılı yerde. Ne yapacağız? Yandık. Şşş, sakinleş. Biraz önce bana sıkanlar %100 bunlardı. Öyle bir araba sürme yok bu arada. Haberiniz olsun.
I've located the next play zone.
Bu arkadaşlar bayıldı. Kankileri var mıdır? Vardır ama nerede? Bak tarlada marlada yatma, beni dellendirme çocuk. Evet, bayı geliyor. Selamun aleyküm. Oha, kim atıyor bana ya? Birisi bana sıkıyor da. Bak gördüm. Tam var ya, evin ucundan atıyor bana. Allah'ım ya. Haritada bir tek ben mi varım? Oo, şuraya bak. Ulan hepsi. Kalkman lazım o yattığın yerden. Bayılacaksın çünkü. Arkana bak be kardeşim, bana bakma. Bayıl artık. Tamam, öldüler. Evler bir. AVM'li arkadaşlarımız var. Evet, eve kafa mı attılar? Vallahi kafa attılar. Uy, AVM yedim, çok pis. Sağdan oynayacağım. Bunu fullleyeyim. Haritada bir tek ben mi varım ayıptır sorması? Şöyle kumfu ekmeği de yiyeyim hemen. Beni bekliyorlar ha. Helalsin be kardeşim. O evler kaç kişi acaba? Çok önemli benim için şu anda.
AVM'li adamı mı vurdular acaba? 3'e 1 mi kaldım acaba ya? Net info alıp oynayacağım. Kim var çatıda? Oo, üçler. Bakalım bir şeyler yapmamız lazım. Çok kalabalıklar ama. Alan da evlerde ya. Tüh. Yandık, ben öldüm. Oynayamam ki. Adamlarda AVM, MG her şey var. Dolaşsınlar. <clears throat> Çatıya ben geçtim şimdi. Nasıl olacak? Baygın. Oo, bir baygın verdik. AVM bakıyor ya.
Their vehicle is smoking!
Sen de öleceksin ki. Bayacağım seni de.
I've located the next play zone.
Evet, şu anda dışarıda geziyor arkadaşımız. Öbür kilim de geldi. Bu arkadaşla ben kaldım. Ben seni oraya geçirtmezdim de dua et yanlış yaptım. Oy oy. Şey çektik yine, ne çektik ne bilmiyorum.
I'm summoning a vehicle.
Selamünaleyküm. Ha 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 ha. Çok güzel windi arkadaşlar bu arada. Uy. 3 vs 1 kaldım ve 3 vs 1 attık arkadaşlar. Şöyle bir heykelimizi dikelim.
We are number one.
Bakalım kaç hasarımız var. Arkadaşlar 24 leşim var. 3874 hasarım var. Yani 38 killik hasarım var. Çok güzel fightlar döndü. Bu arada hasar rekorumu kırdım. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.